Kar yağışına karşı her türlü tedbirimizi aldık Beylikdüzü Belediyesi olarak. Bütün çalışma arkadaşlarımızla birlikte sahada olacağız. Komşularımız endişe etmesin. Bu zor koşullarda da halkımızın her zaman yanında olmaya gayret ettik. Bundan sonra da yanında olmaya çalışacağız. Beylikdüzü 68 aracı ve 221 personeliyle kar yağışına hazır haldedir. Sitelere de 25 kiloluk paketler halinde tuzlarımız hazır. İsteyen komşularımız gelip Afet Anı Koordinasyon Lojistik Merkezimizden bunları temin edebilirler. Emek veren ve verecek olan bütün arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Ben de onlarla birlikte sahada olacağım.